Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli misafirlerimiz. Açılışımıza hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde hala varlığını sürdüren salgına rağmen bu yeni yıla güvenle yaklaşabiliriz. Her şeyden önce kurumumuzun bütün kademelerinde eğitim alan çocuklarımız için verilen eğitimin kalitesine güveniniz. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Sözü doğrultusunda hepimiz gurur duyabileceğimiz ortak bir başarı için çalışıyoruz. Aynı zamanda bu başarı öğrenci ve okul aile işbirliği içerisinde gerçekleşen karşılıklı çalışmalar sayesinde olacaktır. Bizler çocuklarımıza daha iyi bir gelecek sunabilmek için buradayız.
Sözlerime son verirken bizlerden desteğini esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Evet, eğitim toplumun e, vazgeçilmez en önemli unsurlarından bir tanesidir. Bu anlamda da gerek e, kamu sektörümüz e, olarak e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı olan devlet okullarının yanı sıra e, bugün e, bu Şavşat e, özel kişisel gelişim kursunun da e, buraya kazandırılmasında, ilçemize kazandırılmasında emeği geçen e, kıymetli girişimcilerimize, eğitimcilerimize tekrardan teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da e, bu kişisel gelişim kursunun da e, faaliyete geçmesinde e, yüreğini ortaya koyan e, yine kurucularımıza, aynı zamanda da destek veren e, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü yetkililerimize, kıymetli belediye başkanımıza ve e, değerli Şavşatlılarımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diyorum. Saygılarımla. Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ya engel olmak için sistemimiz bu şekilde.
Burası.
Hı hı, aynen. Uyarı levhalarımızı, her şeyimizi koyduk.
Evet.
Hani hijyen olsun, sağlık sonuçta da.
Gayet iyi. Ee, mevcut pandemi kurallarına uygun olaraktan faaliyet göstereceğiz.
Evet.
Toplamda hangi branşlar vardı?
Ee, şu anda e, K P S S A grubunu açacağız.
Hı?
E, İngilizce var.
Hı?
İngilizce eğitimi, e, ondan sonra e, güzel yazma ve konuşma. Ek olarak hani destek amaçlı birden sekizinci sınıfa kadar desteklerimiz de var.
Evet. K P S S A grubunda hangi? Ee,
E, e, genel kültüre çevireceğiz onu. Türkçe, matematik, e, tarih, coğrafya şeklinde, anayasa şeklinde.
şöyle.
Onu önümüzdeki hafta sizlerle.
A- alan bilgisi var mı o anlamda?
Alan bilgisi yok.
Yok. Mesela İktisadi İlimler Fakültesi mezunları, siyasal mezunları, onlar için de genel e, kurslar var. E, tabii onun için de ayrıca bir e, şey hazırlık gerekiyor.
Hazırlık yapmak gerekiyor, evet.
Hayırlısı olsun. E, tekrardan yani bu e, güzel bir hizmet.
Teşekkür ederiz.
Özellikle de e, mevcut branşları düşünmüş olduğumuz zaman inşallah e, Şavşatlılar da buna fazlasıyla talep göstereceklerdir. Zaten öyle bir potansiyel var eğitim alanında Şavşat'ta.
Evet.
Gayet iyi oldu. Ee, şu anda belirlemiş olduğunuz gruplar e, yetişkinler için var. İngilizce grubu. Artı küçükler için.
Ee, küçükler için var. dört yaş grubu için. Bir de işte normal e, seviyedeki çocuklar için.
E, K P S S vardı. Normal e, şey e,
Güzel konuşma ve yazma dersimiz var.
güzel konuşma yazma sanat var.
Evet.
Gayet iyi. Yukarıda gezebilecek olursunuz
Tabii buyurabilirsiniz.
Evet.
En çok talep hangi e, branşlara daha çok?
Şu an için e, e, sekizinci sınıf öğrencileri çok talep ediyorlar. İkiler mesela var.
Anladım. Hı hı.
Hani okuma yazma olması için.
Hı.
Pandemiden dolayı bir de bu dört yaş grubu çok talep var İngilizce için.
Grubu İngilizce gayet iyi. <laughs> Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Alsınlar istiyoruz.
İngilizce grubu için. Bizim çocuk içinde bir şey yapalım hafta sonu bir değerlendirelim yani.
<laughs> Buyurun, bekleriz, bekleriz.
Evet. Bilgisayar yaklaşsa var evdeyken e, anneyle oynadıkları zaman genelde renkler üzerinden, şey üzerinden İngilizce konuşmaya başladılar. Yani hem ilçede mevcut bir potansiyel var. Özellikle K P S S e, olsun. Bu anlamda da yani düşünmüş, coğrafyayı düşünmüş olduğumuz zaman insanların en yakın gidecek oldukları il merkezi olarak Artvin'i görüyoruz.
Evet.
Aynı zamanda Rize, Trabzon. E,
Yeni açılan kişisel gelişim kursumuzun Şavşat'taki eğitim öğretim faaliyetlerine bir ivme kazandıracağını düşünüyorum. E, resmi devlet okullarının yanında ilçemizde özel müteşebbislerin kurmuş olduğu özel eğitim kurumlarının da bulunması eğitim kalitesini artıracağı, eğitimi rekabete açacağı, eğitimin niteliğini yükselteceği kanaatindeyim. Emeği geçen herkese, özel müteşebbislere, destek olanlara teşekkür eder. Eğitim öğretim açısından hayırlı olmasını temenni ederim.
Ha, bir dediğiniz gibi biz de Şavşat'ta büyük bir eksik olarak ya- e, gördüğümüz için burayı açtık. E, K P S grubu öğrencileri için genel kültür, genel yetenek eğitimleri veriyoruz. E, diğer türlü İngilizce eğitimimiz var. dört yaştan hani yetişkinlere yönelik dört yaş çocuklarını da alıyoruz. Çünkü İngilizce öyle bir şey ki küçük yaşta başlanıyor eğitime, dil eğitimine. E, güzel yazma ve konuşma derslerimiz var. Okuma yazmaya yönelik. E, bu şekilde yani üç grup halinde oluşturduk eğitimimizi. K P S A grubu, şey, K P S Genel Kültür Genel Yetenek grubu, güzel konuşma ve yazmaya yönelik, bir de İngilizce öğretimine ağırlık veriyoruz.
Ve Şavşat'ta böyle bir şeye ihtiyaç var dediğiniz gibi biz de bunu desteklemek için buraya geldik. İnşallah e, biz de destekleyeceğiz, halk da, halk da bizi destekleyecek. Okul ve aileyle beraber işbirliği içerisinde e, güzel bir şeyler yaş- yapmayı düşünüyoruz. Hani hedefimiz bu. Sınıflarımızı pandemi şartlarına göre ayarladık. Sıralar teker kişilik, sosyal mesafe kuralı var. E, her yerde levhalarımız var. Hani maskemizin ilgili dezenfektanlarımız e, adım başı diyebilirim. O kadar dikkat ettik. Engelliler için kapıları geniş tuttuk. Engelli lavabosu yaptık. Onlar da bizim çocuklarımız diye. E, ya pandemi şartlarına olabildiğince uyuyoruz. Sınıfı az kişiyle sınırlandırdık. Birebir ders gibi. Özel ders bazında altı kişi, altı kişinin üstüne çıkmıyoruz mümkün olduğunca. Ee, öğretmenlerimizde maskelerimiz, e, ateş ölçümü yapıyoruz girişlerimizde. E, maskesi olmayana maske dağıtımı yapıyoruz. Olabildiğince pandemi şartlarına e, elimizden geldiğince uymaya çalışıyoruz.